1972 Haziran'ında Cedars-Sinai Hastanesi'nde beyaz, kanla kaplı bir cübbe giyen bir kadın belirdi. Şimdi bu haliyle pek de şaşırtıcı olmamalı. Sonuçta yakın çevrede insanlar sıklıkla kaza geçirip tıbbi yardım için en yakındaki hastaneye geliyorlardı. Fakat bu kadında onu görenleri dehşete düşüren ve kusmalarına neden olan iki şey vardı. İlki tam olarak insan olmamasıydı. Plastik mankene yakın bir şeye benziyordu ama normal bir insanın maharetlerine ve akıcılığına sahipti. Yüzü bir plastik mankeninki kadar kusursuzdu. Kaşları yoktu ve makyaja bulaşmıştı. Ağzında sıkışmış bir kedi yavrusu vardı. Ağzı o kadar sıkı bir şekilde kapalıydı ki hiçbir diş görünmüyordu ve hala daha cübbesinden yerlere kan fışkırıyordu. Kadın daha sonra yavruyu ağzından çıkarıp bir kenara fırlattı ve yıkıldı. Hastane girişine adım attığı andan odaya götürüldü ve sedasyona hazırlanmadan önce temizlendiği ana kadar tamamıyla sakin, ifadesiz ve hareketsizdi. Doktorlar onu yetkililer gelene kadar dizginlemenin en iyisi olduğunu düşündüler ve kadın buna karşı koymadı. Kadından hiçbir şekilde bir cevap, karşılık alamıyorlardı ve çoğu hasta bakıcı birkaç saniyeden fazla doğrudan ona bakamıyor, fazlaca rahatsız hissediyorlardı. Ancak bir diğer hasta bakıcı ona sakinleştirici vermeye çalıştı. Kadın aşırı bir güçle karşılık verdi. Aynı boş ifadeyle aniden yataktan yükselirken iki çalışan onu tutmak zorunda kaldılar. Duygusuz gözlerini erkek doktora doğru çevirdi ve alışılmadık bir şey yaptı. Gülümsedi. O an bayan doktor çığlık attı ve şoka girdi. Kadının ağzındakiler insan dişleri değildi. Daha çok uzun, sivri çiviler gibiydi. Ağzının tamamen zararsız bir şekilde kapanması uzun sürdü. Erkek doktor bir an için gözlerini ona dikti ve sordu. "Nesin sen böyle?" Adamı gözlemek için kafasını omzuna doğru eğdi. Gülümsüyordu. Uzun bir ara oldu. Güvenlik alarmı geçirilmişti ve koridordan gelişleri duyulabiliyordu. Yaklaştıklarını duyduğunda ileriye fırladı. Dişlerini adamın boğazına geçirdi. Şah damarını söktü ve adamı yere düşmesi için bıraktı. Nefes almaya çalışırken adam kendi kanında boğuldu. Kadın ayağa kalktı ve adamın önünde durdu. Adamın gözlerindeki yaşam belirtisi yok olurken kadın yüzünü arada neredeyse boşluk kalmayana kadar adamın yüzüne yaklaştırdı. Daha da yaklaştı ve adamın kulağına fısıldadı. "Ben Tanrıyım." Kadın sakince yürüyüp giderken güvenliği selamlayışını izlerken doktorun gözleri korkuyla doldu. Gördüğü son şeyler kadının herkesten kendine teker teker ziyafet çıkarmasıydı. Olaydan kurtulan kadın doktor onu ifadesiz olarak isimlendirdi. Kadını bir daha gören olmadı.